Just walking through the monsoon rain. Monsoon rain, monsoon rain.
Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Portakal Oyun'dan herkese merhaba. Bugün GTA San Andreas'ın 9. bölümünü çekeceğiz. Geçen bölümde izleyenler bilir, Şahin modunu atmıştım, bulamamıştım. Arabayı video çekerken buldum. Maşallah lastikler falan da güzel. Şu önü beğendim valla. Adamlar iyi yapmış, çalışmışlar ha. Tabi dosyaya iyi çalışmışlar. Şunu da istemiyorum ya.
He's so down for the hood, he ignore me.
Evet, şimdi ben Şahin'i almak istemiyorum. O orada kalsın. O orada kalacak. İleriki bölümlerde işte seri, yani nasıl görevler bitince birkaç bölüm daha çekmeyi düşünüyorum. O bölümlerde o arabayı, Şahin'i kullanabilirim. Şu Cöve'yi de bulalım. Görevlerini yapalım. OG'ye geçelim. Bölümleri kısa bırakmamın sebebi, şikayetçi olabilirsiniz biliyorum. Yani kısa olması biraz kötü oluyor. Ama 15 dakikayı falan geçince de insan sıkılmaya başlıyor. İnsanı bayıyor. Yani kendimden biliyorum.
I mess with girls.
Ha. Bu CV'nin anlamı ne ya? Salvador. Ha, nasıl bir şey bu ya? CV ne demek? Ben buradan geçeceğim abi. Ben buradan geçeceğim. Hayır, Lowrider ne?
Ah, gee.
Şu mu? Bu mu?
Get off your major label, bastard.
Siktir. Oğlum polis geçiyor, hiç takmıyor ya. Bu da Lowrider değil. O zaman bu mu oluyor? Bu ne?
I'm sorry. Now get out.
Budur inşallah. I'm sorry. I'm get up. Get, ne diyor? Get up. Ne get up ama? Get up ama ne? Ne yani? Allah Allah. Bu da olmuyor ya. Kardeşim ne istiyorsun benden? Ne getireyim sana? Ne vereyim abime? Bu mu? Bunu mu istiyorsun? Ha, ben video sesini kapatmayı unuttum. Kapatalım hemen. Radyo. Çek çek çek. Bu ne lan? Küfür gibi. <laughs> Küfür bipi gibi.
Tarasın bakalım. Bizim müzikleri getirsin be artık, bıktım. Bizim müzikler gelirse açacağım sesini. Ben genelde dubstep dinlediğim için. Bakalım. Evet, gelmiş. Gelmiş. Ama bunun sesini kısalım. Tabii ki. Aslında böyle iyi mi ya? Arkada şöyle hafiften çalsın. Bu sefer hiç sesi duyulmuyor lan. O zaman şöyle yapalım. Böyle iyi. Lan yürü git. Ya Lowrider ne? Lowrider ne? Tipini siktiğim. Siktir git lan. Siktir git. Amına kodum. Bu ne ya? Bu ne iştir kardeşim ya? Götünü siktiğim. Bir de ateş ediyor ya. Ulan Muhammed Tellalı arabası mı lan Lowrider?
Hey, CJ, you made it.
What's the business?
Hey, Carl.
Hey, baby.
Nice ride, man. That's no carucha.
Şimdi biz bununla mı katılacağız abi yarışa? Ha bu mudur ya? Bununla mı katılacağım yarışa? Bu mu yani? Şu arabasını mahvedeyim de bari.
Hey, keep up, Holmes. Not far now, eh?
Arabayı mahvedemiyoruz ki. Ananı satayım. Oğlum arabayı mahvedemiyoruz ya. Vuruyoruz da bir şey olmuyor. Ben şu şeyi de kısayım ya. Oyun sesini. Heh, böyle iyi değil mi? Böyle iyi. Evet, böyle iyi. Bakayım. Hiç ses mes gelmiyor. Evet, iyiymiş o zaman. İyi tamam. Oho. Abi bunlar beni ezer geçer ya. Bu araba ne ya? Oha bak. Yuh. Lan yavaş. Lan. Lan. Lan yavaş gidin. Ah. Yapmayın ya. Yavaş gidin oğlum. Allah aşkına yavaş gidin ya. La oğlum. Tövbe bismillah. Lan yürü git. Ay. Geliyor. Lan git. Buradan dönüyoruz. Evet. Şoförlüğüm iyidir yani ya. Aa, polis. Ha, hileye yazmıştım, kapatmayı unuttum. İyi bir şey olmasın. Ananı sikeyim. Ah. Ah. Yapma. Geliyor lan. Lan koş. Lan yürü. Yürü lan. Tipini siktiğimin arabası yürü.
Yürü. Dönmüyor piç. Yuh. Ağacı ne yaptın lan? Ne yaptın ağaca öküz? Ulan CJ ya, Allah belanı versin ya. Lan CJ. Lan yürü lan Carl, yürü. Ah. Lan 5. olduk ya. Ulan 5. olduk, ağacı devirdik. Ulan koskoca ağacı devirdik ya. Ulan belediyenin diktiği 200 yıllık ağaç, anasını satayım 200 yıllık ya. Lan yürü lan. Yürü, bir daha yapmak istemiyorum. Ananı sikeyim. Lan ya. Çüş ya. Siktik arabayı ya. Ya. Ya yürü git bir amına koduğum ya. Piç. Siktir git ya. Ben şunu alırım usta. Hani alınmıyor lan. Ben ölmeden şuradan kaçayım. Ne oluyor lan böyle? Lan amına koduğum çık lan. Amına koduğum. Siktir git. Siktir git. Geber. Geber. Şerefsiz ya. Ulan bir tek o patlamamıştı ya. Bunlar biliniyor mu lan? Hayatımda var ya hiç denemedim bunlara binmeyi. İlk defa deneyeceğim. Bakayım bir. Evet, oradan biniliyormuş. Benim öküzlüğüm. Kusura bakma. Aa, görgü tanığı. Nereden iniyoruz? İnsan lan. Ha? Girmiyor. Piç. Biz o kadar şey yaşıyoruz. Ha, gel buraya. Aa. Koş lan. CJ koş. Lan koş. Aha. Taksi. Taksicilik yapar mıyız ya? Yapalım mı acaba? Yapsak mı? Lan. Neyse boşver. Bizim zaten abi 3 milyon dolarımız var. Gideceğiz, taksicilik mi yapacağız? CV nerede CV? Hay bana CV'nin. Vazgeçtim abi, gitmeyeceğim CV'ye. Uğraşamam o kadar gitmeye ya. Şuradan alacağım tekrar şeyi. Neydi lan o? Alacağım işte bir şey. Şuradan arabayı alacağım işte. Araba bulursam alacağım. Ama araba yok ki. Araba geçmiyor ki. Amına koduğum arabası.
Don't hit me. I might cry.
Sen niye arabada değilsin lan? Niye araban yok?
I take that paper.
Piç. Puşt. Ulan 3 kere sıkıyoruz da geberiyor ya.
Bitch.
Aa, görgü tanığı. Gel lan.
Come on, fool. Run away. You don't need it now.
Kese kese gidiyoruz. Acımam lan. Şunu alayım ben be. Belki bu olabilir. Olur belki. Love. Love neydi lan? Love neydi o? Love bir şeydi. Love Rider. Heh. Bu değil sanırım ya. Bu hızlı gidiyor. Bu olmayabilir. Bu hızlı gidiyor ya. Bu değil, kesin bu değil. Hay sizin gibi çetelerin. Lan benim şarkım nerede ya? Ha, en sevdiğim. Tabi başları güzel. Bu tarafı sevmiyorum. Aslında seviyorum da. Çok da değil öyle. Bu çok ses çıkarıyor ya. Kısınca da duyulmuyor anasını satayım. Oldu mu? Ses. Sesleneme bir iki patates. Oluyor mu? Gerçi bağırıyorum biraz da, bağırarak konuşuyorum da. Biraz bağırarak konuşuyorum, kusura bakmayın. Hayda. Yine mi şu mesele? Bu mu lan? Oğlum ben ona binmem bir daha ya. Vallahi binmem. Kese kese giderim arabalara. Aha. İn lan, in in in. Amına kodumun arabası. Daha demin gelseydin ya.
I like to share too. Thank you.
Kardeşim yürü git bir işine ya. İşimiz var, gücümüz var. Oğlum bak, o ipne bu arabadan kullanıyor. Olmazsa bu var ya, söverim ha. Heh. Öyle şükür ya. Ne yaptın adamları sikik?
Hey, keep up, Holmes.
Ne yaptın lan? Köpeğe bak ya. Ne biçim ezdi. Ah be, süspansiyon yok.
Not far now, eh?
Olsaydı iyiydi.
Come on, car, follow us.
Şurada olacak.
You're almost there,
Hadi let's go baby. Let's go. Niye orada duruyorsun? Gerizekalı. Geçeceğiz ya. Yarış yapıyoruz burada. Gerçi yine benden iyi başardılar da neyse. Oo, oğlum bu arabanın sürati iyiymiş ya. Lan! Yine yapma. Lan geliyorlar lan. Lan bas. Lan bas. Tipini sikeyim, bas lan bas bas. Geldiler ipneler, geldiler ya. Amına koyayım. Ops. Bak bir daha. Cenabetliğin hazin sonu ya. Gelme lan. Lan oğlum gelme. Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum ya. Ulan bir de gerizekalı durup kaskoyu isteyeceğine. Kaskoyu falan işte. Onlar ne istiyorsa artık. Çık lan çık. Hadi. Oho lan. Aslında buna ya buna aslında nitro koyup da gelecektim be abi. Nitro koyacaktım da öyle gelecektim var ya. Araba müthiş olurdu. Neyse kazandık ya. O da bir şey. Kazanmak da bir şeydir yani. Şöyle artistik bir hareketle bitirelim. Oley 1000 dolar. Şimdi bu öküzler çarpışacak. Ben şuradan durayım. Aha. Geldiler bir de. Aslında şu araba da güzelmiş. Ben şunu alırım usta. Aha. Şey yapamaz lan arabaya. Biniliyordur inşallah. Bak işte. Tipini, amını, yüzünü. Ha. Böyle olmaz ki be usta ya. Dur lan, neydi onun hilesi? Heh. Ulan video çekiyoruz şurada, yağmur başlıyor ya. Şansa bak. CV de bitti sanırım. CV nerede? Evet gitmiş. Ben şunu hemen. Aa şurada ev varmış da. İnşallah parktır. Şeydir. Neydi lan o? Garajdadır. Garajda değilse bir sikime yaramıyor. O ipne var ya, sopayla geldi koştu, gördüm onu da. Gördüm onu da. Neyse. Şimdi dalardım şeyle. Pompalıyla. Bakayım orada mı? İyi. Ya artistlik yapıyor ya. Sırtımızda 50 tane silah taşıyoruz. Artistlik yapıyor ipne. İyi varmış garaj.
Ulan hile yaza yaza zengin olduk ya. Yazmayaydım iyiydi. O zaman da bitiremezdim görevleri. Her neyse böyle iyi ya. Böyle güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Esen kalın.